Evet sevgili futbol severler, iki bin yirmi altı Dünya Kupası elemelerinde A milli takımımız Bulgaristan'la karşı karşıya geliyor. Hava karlı. Bulgaristan'dayız. Arda Güler, Kaan, Kaan, Kenan Yıldız, Arda Güler, Orkun, Barış'a pas, Barış. Şimdi Barış Alper tekrardan. Şimdi Orkun, Orkun gol! Orkun Kökçü. Orkun'la golü buluyoruz. bir sıfır öndeyiz Bulgaristan deplasmanında. Orkun Kökçü. Golünü atıyor Orkun Kökçü. Atanasov. Popov. Despodov, Ferdi orada. Şimdi Kenan'a pas. Olmuyor. Viktor Popov. Despodov. Minçev. Şimdi Kaan. Kaan şimdi Kenan'a pas. Arda'ya pas. Arda şimdi gitti. Arda yapma. Yapma. Kaan. Kenan'a pas şimdi tekrar Arda'ya. Arda olmuyor. Mitov. Krastev. Aferin Mert. Arda'ya pas şimdi Arda. Arda yapma Arda yapma. Yapma Arda. Top dışarıya gidiyor. Sayı <laughs> Sevgili izleyenler. Hakan. Merih'e pas. Merih. Aferin Merih. Nazar değdi. Gruev. Despodov. Despodov. Mert. Aferin Mert. Şimdi Despodov. Pasla kullandılar. Popov. Popov yapma. Neyse ki top dışarıda. Mert Günok. Mert Günok. Barış. Hakan. Orkun'a pas olmuyor. Valentin Antov. Şimdi Alexander Kolev. Mert Müldür. Barış. Barış pas Arda'ya olmuyor. Atanasov. Merih pası Kaan'a. Kaan nefis pas Kenan'a. Kenan. Kenan. Kenan yapma Kenan yapma.
Kaan. Kenan'a pas şimdi Arda. Arda. Arda yapma. Yapma Arda. Arda Güler'le çok yaklaşıyoruz ikinci gole. Merih. Aferin Merih. Şimdi Kenan'a pas. Kenan. Kenan nefis çıktı oradan. Kenan. Mer- Barış Alper gol. Barış Alper Yılmaz. Barış'la ikinci golü atıyoruz. Dakika otuz üç. Santra kullanılıyor. iki sıfır öndeyiz. Bulgaristan deplasmanında. Antov, Despodov, Ferdi, Kenan'a pas. Kenan Arda'ya top olmuyor. Atanasov, Gurev, Kaan, Kaan baktı kaleye. Çok zayıf bir şut Kaan. Minçev, Ferdi, Ferdi pası Kenan'a. Kenan Arda'ya. Arda, Arda nefis çıktı oradan. Arda vuramıyor. Popov, Gurev, Minçev, Minçev, Kolev, Mert Müldür. Şimdi Orkun. Orkun pas şimdi Arda'ya. Arda Kenan'a pas. Kenan gitti. Kenan! Kenan, Kenan, Kenan. Kenan Yıldız golü atıyor. Onların beş yıldız varsa bizim de Kenan Yıldız'ımız var. Kenan nefis vurdu topa. üç sıfır. Ve ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlayacağız sevgili seyirciler. Atanasov, Barış, Hakan, Hakan, Orkun'un baskısı var. Barış şimdi. Barış Orkun'a pas Arda. Arda. Arda kaleci Orkun ikinci pozisyon yine kaleci. Kenan. Kenan savunma. Yapma Kenan yapma. Gruev. Barış Arda'ya pas. Arda! Arda Güler.
Arda ile golü buluyoruz. Petkov. Şimdi Kenan baktı kaleye. Kenan dışarıya. Kenan Yıldız. Güzel denedi fakat sonuç vermedi. Merih. Gruev. Merih. Şimdi Orkun. Orkun pası Barış'a. Barış. Barış döndü geriye. Mert Müldür. Mert baktı kaleye. Mert Müldür. Mitov. Şimdi faul bekliyor Bulgaristan takımı. Kalk ayağa kalk. Hiçbir şey yok. Şimdi kaleye şut. Neyse ki dışarıya. Nefesimizi tuttuk. Mert Günok. Arda. Gruev. Antov. Borukov. Orkun. Pası Merih'e. Merih Arda'ya. Arda olmuyor. Mitov. Petkov. Şimdi Popov. Popov, Kaan. Kaan baktı kaleye. Kaan Ayhan savunma. İkinci pozisyon. Hakan kaleci. Orkun şimdi. Orkun savunma. Değişiklikler olacak. Evet sayın seyirciler, maalesef ki Mert Günok diz iç yan bağlarında bir ağrı hissetti. O yüzden zorunlu bir değişiklik yapmak zorunda kaldık. Uğurcan girdi Mert Günok'un yerine. Orkun. Orkun şimdi olmuyor. Atanasov. Antov. Orkun. Orkun pası Yunus'a. Yunus. Yunus olmuyor. Antov. Kaan alamıyor. Şimdi Ferdi olmuyor. Laskov. Borkov. Şimdi Samet. Hakan. Kaan Ayhan şimdi Semih'e pas. Semih gitti. Semih. Semih. Semih döndü geriye şimdi. Semih Kılıçsoy. Semih döndü tekrardan. Semih. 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 Semih Kılıçsoy. Semih'le golü buluyoruz. Fişi çekiyor Semih. Fişi çekti.
Dakika seksen altı. beş sıfır. Şimdi Yunus. Yunus Akgün, Semih offside. Atanasov. Şimdi Ferdi. Popov. Ivanov. Ivanov Abdülkerim. Aferin Abdülkerim. Ivanov. Pası Popov'a. Ivanov. Orta geldi. Kaleci Uğurcan. Şimdi pas Yunus'a. Yunus gitti şimdi. Yunus. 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 Yapma Yunus. Ve maç bitti. Kazanıyoruz. beş sıfır.